Biz yangınlarda daha etkin olabilmek için ilçe merkezlerinde bulunan itfaiye istasyonlarımıza uzak mahalle statüsü kazanmış köylerimize köy tankeri projesi yaptık. Amacımız şuydu: ilçe merkezlerine uzak kırsal alanda vatandaşımızın can ve mal kaybına en kısa sürede müdahale etmek. Amacımıza da ulaştık.
Köyümüzde ufak bir yangın olduğunda direkt müdafaa edebiliyoruz. Geçenlerde komşunun bahçesinde yangın çıkmıştı. Direkt bununla müdafaa ettik. Çubuktan gelecek olan ekipten daha önce biz yakın olduğumuz için kolay bir şekilde yangını söndürebiliyoruz.
Çubuk Meşeli mahallemize verilmiş olan bu tankeri şu anda kullanmak da gerekmedi ama gerektiğinde kullanmak üzere eğitimimizi aldık, hazırız.
Büyükşehir Belediye'mize başvuru yapmıştık itfaiye tankerimiz için. Köyümüzde ufak çaplı bir yangın olmuştu. Onlarla müdahale ettik. Şimdiden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye'mize.